Evet, yeniden merhaba. Şimdi Ersin Bey, tankın sağlam olduğunu test ediyorsunuz. Nasıl anlıyoruz tankın sağlam olduğunu?
Şimdi tankımız patlak olmuş olsaydı şayet eğer ki buradaki sibobuna bastığımızda sibobundan su gelebilirdi. Yani membranın içindeki su dışarı geçmiş oluyordu patladığında. Buradan sibobundan su geliyordu. Sibobundan su gelmiyor öncelikle bir. İkinci olarak da kesin net öğrenmemiz için bu tankı tuttuğumuzda, boşken şöyle tuttuğumuzda, salladığımızda içinden cıngır cıngır su sesi geliyorsa membranın dışına geçmiş demek su. Bu %100 patlak demek ama tankımızı salladığımızda içinde hiç su yok. Sesten de biz bunu anlayabiliyoruz. Nasıl bir karpuzcu karpuza vurduğunda karpuzu sağlam mı çürük mü? Biz de bunu sesinden algılayabiliyoruz. Yani şu an tankımız sağlam. Hava bastığımızda aktif hale gelecektir.
Ersin Bey, bu kaç litrelik bir tank?
Bu 50 litre genleşme tankı. Yani buraya da yeterli bir tank.
O zaman arkadaşlar şu bilgiyi tekrar altını çizerek söylüyoruz. 4 kat 12 daireli bir apartmana 50 litre tank yeterli.
Yani büyüğü olması her zaman daha sağlıklı ama tabii ki bu da yeterli, öyle söyleyeyim. Yani bu 50 litre değil de 100 litre olsa tabii ki daha sağlıklı. Çünkü hidrofor daha da az devreye girer ama yani 50 litre de yeterli şu an için.
Peki biz tankın yeri, işte yere dayandığı nokta, bunları da çok önemsiyor muyuz? Tank işte su seviyesinden daha yukarıda olmalı gibi bir takım kıstaslarımız var mı? Şu an mesela normal bir yerde mi tank?
Yani şöyle söyleyeyim, muhakkak ki tankın ayaklarında hani yerden yüksek olması her zaman artıdır. Neden? Oldu ki olası bir su geldiğinde, yani ayaklardan su değdiğinde çürüme yapar. Çürüme yapmaması için her zaman yerden yüksek olması, ayaklarında takoz olması veya oldu ki bulunduğunuz yerde takoz yoksa bir mermer, işte bir taş yardımıyla onu yerden kestiğimizde otomatikman sudan kesmiş oluyoruz. Yani illaki orada bir su akıntısı olduğunda ayaklardan çürüme yapabilir. Bakın burada mesela yüksek olduğu için çürüme olmamış. Yani bu suya değmiş olsaydı bu komple çürüyecekti. Tank kullanılmaz halde olacaktı. Tabii ki yerden yüksek olması bir artı.
O zaman bir sonraki videoya geçelim.
Tamam.